Bu tarafa çevirin. Yok, onlar kendi isimlerini yazdılar. Hı hı. Ama arkayı bu tarafa çevirseler. Ha bak.
Evet, şimdiden hepinize tekrardan başarılar dilerim. Ee, evet, yarışmamıza sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Ee, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacak arkadaşımızı da buraya alalım lütfen. Tamam. Evet, buyurun. Sizden rica ediyorum, lütfen salonda büyük bir sessizlik olursa çok seviniriz. Buyurun, başlayabilirsiniz. Başla. Düğmesi. Evet. Ben de bilmiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener.
Bakın.
Düştüm yollara, Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, lebbek sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim ihramları, vardım Kabe'ye, selam olsun Safa ile Merve'ye. Mevlam nasip eyle tekrar seneye, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Mevlam nasip eyle tekrar seneye, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Yüreğinize sağlık. Yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. on altıncı sorudayız.
Evet arkadaşlar, bakın resimler Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Ayaz eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Ayaz eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Turuncu olan kızımınki. Üçüzler kızlar. Hepsini beraber on beş Temmuz'da toplandık.
Kaç günlerde yapılmış.
Yeşillikli de bir yermiş on beş.
Herkesin eline sağlık. Güzel gözüküyor ama çok kalabalık değil, niye? Çoğu gelmemiş. Kızlar.
Kızlar.
Boğazlar
Ellerinize sağlık hepinizin. Hani kız şey nerede?
Afiyet olsun canım.
Niye? Aa.
Mor salatayı saniye senin mi?
Şöyle bir daha çekeyim de.
Pancar.
Gel otur.
Yok, oraya oturuyorum.
Oldu şimdi.
Kim kaldı?
Aynur var. Aynur. Aynur bir tek kaldı.
Şey nerede? Aynur. Aynur değil mi?
Bu tarafa çevirin. Yok, onlar kendi isimlerini yazdılar. Aha. Ama arkayı bu tarafa çevirseler. Ha bak.
Evet, şimdiden hepinize tekrardan başarılar dilerim. Ee, evet, yarışmamıza sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Ee, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacak arkadaşımızı da buraya alalım lütfen. Evet, buyurun. Sizden rica ediyorum, lütfen salonda büyük bir sessizlik olursa çok seviniriz. Buyurun, başlayabilirsiniz. Başla. Düğmesi. Evet. Ben de bilmiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener
Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Bülbül düştüm yollara, Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, lebbek sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim ihramları Vardım Kabe'ye, selam olsun Safa ile Merve'ye. Mevlam nasip eyle tekrar seneye. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Mevlam nasip eyle tekrar seneye. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Yüreğinize sağlık. Yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. on altıncı sorudayız.
Bakın.
İnşallah. Nasipse.
Evet arkadaşlar, bakın resimler
çekiyor.
Siz de çıkıyorsunuz, bilginiz olsun. Çıkmak istemiyorsanız siz de çıkın.
Herkesin eline sağlık. Güzel gözüküyor ama çok kalabalık değil. Niye? Çoğu gelmemiş. Kızlar.
Kızlar.
Ellerinize sağlık hepinizin. Hani kız şey nerede?
Afiyet olsun canım.
Niye? Aa.
Mor salatayı saniye senin mi?
Şöyle bir daha çekeyim de.
Gel otur.
Yok, oraya oturuyorum.
Oldu şimdi.
Bir de oraya. Aynur var. Aynur. Aynur bir tek kaldı.
Şey nerede? Aynur. Aynur değil mi?
Turuncu olan kızımınki. Üçüzler kızlar. Bir de hepsini beraber on beş Temmuz'da toplandık.
Kaç günlerde yapılmış?
Yeşillikli de bir yermiş on beş.
Ay şunun güzelliğine bak. Ay. Ama ne kadar güzel. Bakın kokuyor mu? Aman hiç kokmuyor ama. Kokmuyor, kokmuyor. Buradakiler de beyaz. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir.
Ay şuna bakın annem. Ay bir de böcek mi varmış, ne varmış?
O gün anını yaşadım. Kavga etmek istemedim ya da tartışmak istemedim.